Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, canlı yayın yapacaktık ama Hayati Dayınız biraz hasta, biraz yorgun. Belki sesimden de belli oluyordur ama olmayabilir. Çünkü zaten sesimde bir filtre olduğu için oradan e, duymuyor olabilirsiniz. Hayati Dayınız biraz hasta olduğu için canlı yayın açamadı arkadaşlar. Ama bir video çekelim dedik. Özledik be sizi be. Evet arkadaşlar, Goal Kick Simülatör'deyiz. Goal Kick Simülatör'de bugün neler yapıyoruz? Satürn Matürn yeni güncellemeler gelmiş. Hayati Dayınızın keli burada. Evet e, şimdi onu oynayacağız. Evet, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tamam mı canlarım benim? Bakın. Ha? Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Hadi bakayım. Sen oradaki abone olmayı unutma. Şuradan hemen bir buçuk milyonluk şeyimiz var. YouTuber pek alak bir tane. Bakalım ne çıkacak. Bir tane bir buçuk milyona alalım gitsin ya. Aman, para dediğin nedir ki fani dünyada. Alalım bakayım ne çıkacak. Şıp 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 şıp, dört tane kart geldi. Hop, bir tane seçtik. Ve kim geldi? Russo geldi. Russo kim ya? Faruk çıkaydı iyiydi ya. Faruk T P C vardı şurada değil mi? Faruk değil de Russo çıktı. Neyse, sağlık olsun, biz de Russo'yu çalıştırırız biraz. Evet arkadaşlar, Satürn güncellemesi gelmiş. Hayati Dayınız da Satürn'ü açmaya gidiyor. iki katrilyon paramız var. Bu sefer artık şey yapmayacağım, size söyleyeyim. Ha bu arada e, Cuma günü yeni güncelleme gelecek. Ben öyle duydum. Cuma günü yeni güncelleme. Şuradan şey yapayım ya. Şunu biraz güncelleştireyim ya. Çünkü vuramıyorum ya. sekiz yüz yedi milyonumuz gitsin şuradan. Boş ver, önemli değil. Şuradan gidelim hemen. Jüpiter'i şeyi açalım. Nereye açalım? Tabii ki Satürn'ü açalım. Evet arkadaşlar. Satürn'ü açmaya gidiyoruz. Topumuz elimizde. Bakın topumuz da böyle güncelleme gelmişti. Topumuz elimizde. Floppa topumuz elimizde. Evet. Şimdi Satürn'ü açmaya gidiyoruz bakalım. Bir de şey güzel olmuş. Aşağı düşünce bütün bizim şu e, yan ekipman var ya, yan arkadaşlar, yancı arkadaşlar. Ay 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 hay hayır oy oy, çok heyecan yaptın Hayati ya. Onlar da beraber geliyorlardı bizle. Artık gelmiyorlar. İyi olmuş o. Sıfırlanıyordu yani her şey. Acaba ben buraya çıkabilir miyim? O kadar hızlı gidiyorsun ki Hayati, yukarıya çıkamıyorsun ya. Sakin ol oğlum Hayati. Sakin ol. Sakin ol. Geldin işte, açacaksın. yedi yüz elli milyon. Açtık gitti. Hop. Hayaticim sakin olur musun? Açtık işte, Satürn'e geldin oğlum. Heh. Bakalım Satürn nasıl bir yermiş arkadaşlar. Şöyle hafif kendimi yukarıdan alayım yok. Göremiyorum. Oo, şuraya iki x bir şey gelmiş. En sevdiğim, en sevdiğim. Yapıştır oğlum Hayati.
Olmadı. Oldu mu la? Verecek mi para? Sence ne kadar verir? Bence... Oo, vallahi alkış kıyamet. Aha, buraya bir kilit koymuşlar. Hacı dayı, bu kilidin anahtarı nerede ya? Anahtar, Erkan, enektarlar e, koltuğun altında kalak ben oraya. Evet. Aa, oradan oraya nasıl çıkıyoruz lan? Aha, vallahi çok güzel bir yerde çıkmış. Ay lan Hayati. Çok korktum aşağı düşeceksin diye. Evet arkadaşlar, bu Satürn bayağı bir değişik bir Satürn olmuş. Buradan böyle farklı yerlere de çıkıyoruz. Lan niye çıkamıyorsun oğlum Hayati? Kafan çarpıyor lan. Lan koca kafa da değilsin ki arkadaş ya. Allah Allah. Çok beceriksiz bir ee, şeysin sen Hayati. Evet. Bak hele ya. Lan arkadaş ya, oynamayı oynamayı unuttuk herhalde ya. Bir haftadır Happy Top'u bir haftadır oynamıyoruz ya. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz değil mi? Evet. Bırakacağım ha. Vallahi bu oyunu bırakacağım bak. Şu an burada bırakabilirim yani. O kadar sinirlendim. Şuradan tekrar çıkalım bakayım. Evet. Al. iki X P gitti. iki X P gitti. Ee. Al. Şimdi çıktık ha bak. Heh. Hadi buyur ya. Hadi buyur ya. Evet. E, buradan vursak gol olur mu? Hayati vurdu gol oldu der miyiz? Lan bayağı da uzaktan görünüyor ha. Bence vuramayız ya. Bence gol olmaz. Bence olmaz. Floppa uçuyor. Oho, nerede kaldı? Bakar mısın Floppa? Oy oy, bu paramız da çok fazla yok. Şey yapmayacağız şimdi. Evet, e, Satürn'den sonra Satürn'ün bir de o bir tarafı var herhalde değil mi? Neymiş buradan? altı x, altı x para vuruyoruz arkadaşlar. Şuradaki kilit de açılırsa inşallah daha güzel olacak. Ama daha güzel güncellemeler bekliyoruz admincim senden. E, Shift'teyiz. Adminimizin adı Shift'teyiz. E, Shift'teyiz. Daha güzel güncellemeler bekliyoruz senden. Tamam mı canım benim? Ay. Dayınız hasta, vallahi hasta. Dayınızın burnu akıyor. Grip oldu, soğuk aldı galiba. Bak şimdi buraya çıkamadık. Bak işte galiba çıkamayacağım ben buradan. Hop hop hoppala hoppala. Hoppala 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 da hoppala. Lan! Oğlum bak buradan aşağı atlar kendimi intihar ederim ha. Her neyse orası da öyle bir yer işte. Şurası şöyle bir yer. Burası böyle bir yer. Orası neymiş? Oraya nasıl çıkılıyormuş? Onu oraya buradan çıkılıyor. Buraya oradan çıkılıyor. iki üç tane değişik yer koymuş e, adminciğim. Aha şuradan iki X P'ye, aha buradan yapıştır oğlum Hayati. beş yüz altmış bir binden kaç olacak bakalım. Bakalım bakalım kaç olacak. beş yüz altmış bir bin altı yüz bin olur. altı yüz otuz iki bin vallahi çok iyi para. Yeni e, rekorumuzu da kırmış olduk. otuz milyar milyon parayı aldıktan sonra. Evet arkadaşlar şuradan hemen şeyi takalım. Nerede? Ee, neredesin?
Sen miydin lo? En iyi yok bu değil. Heh şu. Seni takalım. Kimi çıkartalım? Ee, şunu çıkartalım. Bunu çıkartamayız. bir, iki, üç. Şu dördüncü. Bence bunu çıkaralım. Sen git bakayım. Sen gel bakayım. Geldik. Sana da bir top verelim canım benim. Hangi topu istersin? Şu toplar dolu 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 dolu. Sadece sana da bu top kaldı. İyi hadi bakalım. Ee, gel bakayım ya. Ronnie. Ronnie. Ne yapıyorsun Ronnie? Seni onların yanına götüreyim Ronnie'cim. Ee, sen de oradan vurmaya devam et. Ee, arkadaşlar canlı yayınlarımız devam edecek. Ee, dayınız biraz kendini iyi hissetsin. Canlı yayına başlayacağız tekrar. Dediğim gibi kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Evet neredeler? Bizim elemanlar nerede? Herhalde bunun dışında pek bir güncelleme olmadı. Bir tek Satürn geldi. Ee, X P'ler, X P'ler falan filan altı X, X P şeyi başlamış. Bu arada nihai şeye geçmişim ben. Bir, bir sonraki ne var acaba? Tier on. Hmm, tier on. onuncu seviye de varmış. Gel bakayım lan Ronnie. Gel şuradan vur bakayım. Atabilecek mi? Birinci sıraya mı yerleştin? Geç bakayım. Bu ne lan? Oğlum oradan oraya mı vurulur lan? Neyse sen oradan vur. Yapacak bir şey yok. Seni şimdi ta oraya kadar götüremem. Merhaba kardeş, ben de vurayım mı buradan? Bak benim topum girer o. Hop. Çok iyi. Mükemmel atlayış. Şimdi ışınlanma diyelim. Bu arada artık dediğim gibi şey yapmayacağım arkadaşlar. Rebirth yapmayacağım. Aslında yapabilirim. yedi yüz doksan dört bin para diyor. Şuradan hemen yapıştırayım, Satürn'e gideyim. Ah. Satürn'den vurup go-, gol atamam ki arkadaş ya. Şuradan şuraya geçelim. Hop hop. Hobala hobala hop. Hadi hadi dayıcım. Hadi dayıcım. Biraz hızlı, zamanımız doluyor. Hadi. Buradan vursak gol atabilir miyiz acaba? Vur bakayım dayı. Hadi Hayati, yaparsın sen bu işi. Hadi. Yetişmedi. Devam et. Yetişmedi yetişmedi. Anam anam. Ulan Hayati. Ulan Hayati. Şuradan yapıştır bakayım. Hadi bakayım. Geliyor bir gol. Event'e girmeyeceğim. Hayır. Hemen bir rebirth yapayım. Rebirth yapmayacağım dedim ama yapayım bir tane gitsin ya. Zaten paranın içinden geçtik. Harcadık paraları arkadaşlar. Şu yan taraftaki güncelleme ne zaman gelecek acaba? Dediğim gibi Perşembe günü yeni bir güncelleme gelecekmiş arkadaşlar. Şey olabilir yani. O güncelleme gelebilir. altı yüz seksen altı milyar. altı yüz seksen altı milyar milyon, sen bu kadar parayı ne yaptın Hayaticiğim? Evet. Şu, e, şeyli yere de gidemiyoruz. Orası da güzel olmuş gibi ama oraya da gidemiyoruz. Evet az kaldı. Oy ne oldu ya? Şöyle bir eğildik geri düzeldik. Heh. Hayaticiğim ne yapıyorsun ya? Hadi. Hadi oğlum. Vaktimiz doluyor.
Hah, biraz daha yaklaş Hayati. Biraz daha yaklaş. Hay ben senin o kadar lan. Ay vurduğu yere bak ya. Ya vurduğu yere bak ya. Yapıştır Hayati. Hadi oğlum Hayati. yedi yüz yedi e, katrilyon paramız var. yedi yüz yirmi bir oldu. yedi yüz doksan dörde kadar üç tane yapıştırdık mı bir rebirth yaparız artık. Hadi. Hop yedi yüz otuz altı milyar milyon katrilyon. Son iki üç atışımız arkadaşlar. Aa bak şurada beş X P veren yere gitsek daha iyi olur. Bak şuradan şuradan. beş X P yere var, veren yer var ya, şurası şurası. <laughs> Evet Hayaticim, hadi canım hadi. İki vuruştan sonra bu iş tamamdır. Bu ve bundan sonraki vuruşta bu işlem tamamdır. Şimdi bir tane daha vurduk mu gidip hemen bir rebirth yapalım. Rebirth önemli. Ya yapmayacağım demiştim ama. Lan hadi lan. yedi yüz doksan milyar milyon e, küsür taneydi. Şimdi hop bunu da vurduktan sonra ışınlanma diyoruz. Hop ışınlandık buraya. Oraya değil buraya. Bir rebirth, on yedinci rebirth'ümüzü yaptık. Yaptık mı? Ha, yaptık. Anam lan hayat ne kadar yavaşladın lan. Lan ne oldu lan? Şuna bakar mısın ya? Evet <laughs> ben buradan vurmaya da hiç alışık değilim böyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım ciğerlerim. Bay bay.